Nasıl fiyatlar her ay değişiyor mu?
Fa-
Bu sene nasıl? Yanaştır.
Abi daha şimdi yenisi çıkmadı. Eski fiyatlarımız. Zaten fiyatlar uçuk.
Nohut.
Bu nohudum altmış lira. Fasulyem yetmiş beş lira.
Evet.
Çekirdeğim seksen lira, yüz lira. Yeşil mercimeğim yetmiş beş lira. Kırmızı mercimeğim, kırmızı mercimeğim elli lira abi.
Gel ablam gel.
Baklı bulgur türlerim, ev bulgurları otuz lira.
Evet.
Karpuzum, meşhur karpuzlarım kardeşim bu benim.
Evet.
Kavunum. Fiyatlarımız biraz kıpırdadı, düştü.
Düştü evet.
Ondan sonra on beş lira, on yediye veriyorduk, on beş lira.
Kavun.
Kavunum yirmi beş liraya var, yirmi liraya kavunum var abi.
yirmi beş.
İşte fiyatlar böyle.
Abla vatan alım, alım gücü yok değil mi eskisi kadar?
Yalnız müşterinde bir şey yok. Alım müşterinin alım gücü yok.
Önce satıyordun, çok satıyordun değil mi?
Onun için önce çok satıyorduk abi, torbayla batman diyorduk biz. sekiz kiloya bir batman diyorduk.
Bat, Batman değil mi?
Batman batman veriyorduk.
Değil mi abla?
Ondan sonra şimdi kiloya bindik. Kiloyla yiyor kardeşim.
Vatandaş. Kolay gelsin, bereketli olsun ablacığım.
Vatandaş kiloyla kardeşim. Öyle vallahi. Ne diyelim? Alana da bir şey şey demiyor, bir şey diyemiyor.
Değil mi? Evet.
Biz de ondan sonra böyle aynı. Yani bildiğin gibi sen benim kardeşimsin.
Allah razı olsun abla, teşekkür ederim.
Kardeşim işin gücü.
Fiyatlar söyleyebilir miyiz hepsinin fiyatlarını?
Abicim her şey kalite.
Evet.
Fasulye yüz lira. Yerli pembe domates kırk lira.
Evet.
Kozaklı'nın salkımı kırk lira. Üç kuyu domatesi kırk lira.
üç kilo domates.
Üç kuyunun domatesi. Kozaklı üç kuyu.
Yerli domates, evet.
Evet.
Meyveler nasıl abim?
Meyveler her şey kalite. Bursa şeftalisi, Bursa nektarisi var abi.
Mustafa dahası var. Üzüm kilosu
Üzüm yetmişe var, altmışa var.
altmışa var.
Şeker gibi üzüm abi.
Bereketli olsun, kolay gelsin abim.
Evet.
Abi ne sebze mi pahalı, meyve mi pahalı?
Şeyde. Meyve pahalı, sebze de pahalı.
Pahalı.
Fasulye yüz lira olur mu?
Değil mi? Mutfakta ne yapsın kadın değil mi?
Ha?
Allah kolaylık versin. Kiraz elli T L. Üzüm elli T L. Usta. Kabak otuz lira. Salatalık kaç lira abi kahvaltılık salatalık?
Salatalık otuz beş abi.
otuz beş lira. Domates yirmi beş lira.
Domates yirmi beş.
Muz?
Muz mu? Muz elli.
Muz elli. Üzüm?
Üzümler elli.
elli. Kiraz?
Kiraz elli.
Kiraz elli. Ha. Limon?
Limon seksen abi.
seksen limon. Kabak otuz lira.
Kabak otuz lira.
Biberlere fiyat koymamışsın.
Biberler elli abi sıradan. Biz de isteriz on lira olmasın ama ekonomi kötü.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Bereketli. Bursa şeftalisi elli lira.
Aynen abi.
Bereket.
Yerinde.
Şimdi konuştuğun arkadaş tezgahçı, satan.
Bu abi biz, biz muhakkak ondan fiyat öğrenmemiz lazım abi.
He, pahalı hemşerim, pahalı.
Evet. Meyve mi pahalı, sebze mi pahalı?
Hepsi pahalı. Ya buyur, buyur, fasulye yüz lira.
Evet.
Domates kırk T L. Bak ben çiftçiyim, ekim biçtirdim geliyor.
Evet. Allah.
sekiz liraya buğday satıyorum, sekiz liraya. Reis duysun bunu. Mazot giden sene yirmi dört T L idi.
Bu zamanlar değil mi?
Şimdi kırk altı lira.
Çiftçi ne yapsın değil mi?
Ne yapayım ben?
Zararı karşı ektiğim masrafı karşıladım abi.
Giden sene verdiğimiz buğday sekiz bin iki yüz elli lira verdiğimiz buğday yemin ederim gel Akpınarlıyım ben köydeyim.
Abi.
Kanterde sekiz T L çiftçi buğday satıyor.
Teşekkür ederim. Tezgahın güzelliğine bakın arkadaşlar gerçekten. Mehmet amcam diyor ki biz bu Kozaklı Salı Pazarı'nın yıldızıyız diyor değil mi Mehmet amca?
Evet, aynen öyle.
Bereketli olsun Mehmet amcam.
Sağ olasın, hoş geldin.
Sağ ol Mehmet amca. Ne var şimdi bu anda?
Ne yapıyorsunuz?
Yeni şey gelmedi daha değil mi? Kuru baklagiller gelmedi daha.
Yok daha, onlar daha dokuzuncu ayın sonlarına doğru ancak çıkacak he.
Anca iyi. Evet evet. Mehmet amca.
Şimdi eskilerle uğraşıyor bakalım.
Evet arkadaşlar Mehmet amca. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar Mehmet amcamın tezgahı. Amcam olur baharatıyla. Heh. Al oradan alacaksın. Heh. Heh. Görüyorsunuz. Tezgah Mehmet amcamın. Ha. Al. Ha. Hacım. Hacım kolay gelsin, bereketli olsun hacım.
Evet.
Evet hacım.
Hoş geldin Ünal abi.
Biber kaç lira hacım? Biberden başlayalım.
Biberlerimiz, yerli biberler elli lira abi.
Evet.
Güzel koy fasulyesi var.
Koy fasulyesi taze taze. Şuna bak çıtır çıtır.
Çok süper. Çıtır çıtır kılıyor vallahi.
Hacım. Bir dolmalık biber.
Dolma da elli lira. Biberlerimiz, kapya biberimiz de elli lira.
Limon yetmiş lira.
Limonumuz yetmiş lira abi. Limon. Ablam bir tane atacaktım buraya domates. Tamamdır.
Hacı bu limonun niye bu limon böyle bir şey tercih ediyor?
Evet abim söyle. Abi şimdi taze yok. Depodaki mallar çürüyor.
Evet.
Çürüdükçe seçiyorlar. Seçtikçe de yükseliyor.
Yükseliyor.
Çünkü depodan geliyor. Arkası devamı yok bunun.
Evet hacım. Patlıcan kaç lira hacım?
Patlıcanımız yirmi beş lira abi. Amasya patlıcanı.
yirmi beş lira. Evet.
Kabak da güzel.
Şu güzel bak.
Kayseri'nin yerli abi.
Çıtır sakız kabağı değil mi hacım?
Evet.
Ali abi kolay gelsin, bereketli olsun Ali abi, hoş geldin.
Sakız kabağı abi.
Hacım.
Ondan sonra domatesimiz de yerli abi. Bu Amasya Tokat domatesi.
Yerli domates evet. Tokat domatesi.
yirmi beş lira.
Salatalık
Salatalığımız otuz lira otuz beş lira abi.
otuz beş lira.
Ya. Meyvelerimiz elli lira bak. Muzumuz elli.
Meyve hepsi.
Şeftalimiz, kirazımız hep elli abi.
Evet. Teşekkür ederim.
Güzel bamya var abi. Yerli bamya.
Kaç lira bamya kaç lira?
Bamyamız da yüz lira abi.
yüz lira.
Evet.
Çok güzel abi. Bamya e, Ürgüp pazarında da yüz liraydı.
Evet. Evet, kavunlarımız var bak güzel.
Kavun var evet.
Kilosu on beş lira.
Üzüm
Üzümümüz elli lira abi. Güzel üzüm.
elli lira. Üzüm, şu üzüm güzelliğine bak ya.
Bak abicim.
Şuna bak.
Şahane bir üzüm yani vallahi.
Evet hacım. <laughs>
Bunu şeker hastaları yiyemiyor abi. O kadar şiresi var yani.
Evet hacım. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Oldu abi.
Hayırlı pazarlar.
Hadi.
Hacım dur. Arkadaşlar pazara kelek gelmiş.
Tezgaha girer. Haftaya da ufağa geliyor.
Bir tane kaldırabilir miyim? Ha. Evet abi. Haftaya da
Bunun küçükleri geliyor.
ipleri geliyor. Arkadaşlar kelek Kozaklı pazarında yerini almış. Abim diyor ki bizler de diye pazarlarda her zaman ilkleri
İlk yer bizim tezgahta olur. Ne çıktı? İlk reyona burada girer.
girer değil mi abi?
Tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin, bereket. Üzüm üzüm de güzel yetmiş altmış abim diye tezgah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Evet.
Kolay gelsin. Söyleyeceğim, çekinme.
Zepsele, zepselerin fiyatları çok kötü.
seksen lira olur mu limon?
Ha?
Domates kırk lira olur mu?
Ne?
Nerede bu millet? Nerede? Alamıyorum. Aha bak aldığım aldığım bir limon. Limonla domates, başka bir şey yok.
Yarımşar, ya, yarımşar kilo mu alıyorsun yoksa?
Yarım kilo aldım aha bak ha. Göster. Domatesi de onda ne yapayım? Çocuklar var evde.
Fiyatlar çok güzel. Elimizle seçip alıyoruz.
Öyle mi abi? Tamam abi, ne güzel.
Ee, inşallah şefaatten de bu şeyi bekliyoruz.
Ha bu hepsi seçtirmeyi değil mi? Esnaflarından.
Evet, evet, evet.
Ha burada sen diyorsun ki Kozaklı Zepse pazarında ben istediğim zepseyi seçip alıyorum diyor.
Evet, elimizle istediğimiz sebzeyi seçip alıyoruz. Şefaat esnaflarından da bu özveriyi bekliyoruz.
Pazarcılarından.
Evet.
Teşekkür ederim abi, toprağım.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Fiyatlar nasıl zepse fiyatları?
Fiyatlar pahalı, pazar hiç iyi değil. Güzel değil pazar.
Arkadaşlar Ayhan'ın yerli zepsesi. Abi sana da geçmiş olsun canım.
Sağ ol ayağı kırıldı.
Salı pazarında yerim. Kayısının kilosu kaç lira?
yirmi beş lira. Para etmiyor yirmi beş lira.
yirmi beş lira. yirmi beş dalda kaldı ama.
A, dalda kaldı, dalda kaldı, para etmiyor.
Evet.
yirmi lira, yirmi beş lira dalda kaldı.
Dalda kaldı. Kayısının güzelliğine bak.
Dalda kaldı, para etmiyor ama.
Abla maydanoz kaç lira, soğan kaç lira?
yirmi beş lira.
Sarımsak? Kolay gelsin ablacığım, bereketli olsun. Abi. Dur abi. Arkadaşlar karpuz, Diyarbakır karpuzu Kozaklı pazarında.
Karpuz on beş lira, çekirdeği yok. Süper.
Karpuz on beş lira, çekirdeği yok.
Süper abi, süper.
Vallahi.
Tokat Erbaa.
Ben götüremem ya. Neyim uzak?
Küçük vereyim.
Tezgah açsın değil mi?
Açsın tabii, niye açmasın?
Şey diyor yani çekiyor bu şeyde yayınlanıyor.
Ay. Ha.
Evet.
Açsın tabii. Bayanlar da iş yapsın, çalışsınlar. <laughs>
Allah razı olsun abla. Abla biz her gelmede, her pazara geldiğimizde ablamla söyleşi yapıyoruz.
Evet.
Ben Ege pazarında geziyorum. Ege pazarında var yüzde sekseni bayan.
Elbette.
Eh, niye di? Bayan olduğu zaman evdeki bayanlar pazara rahatça alışveriş yaparlar. Evin, mutfağın kralı bayan.
Aynen. Aynen.
Kullandığı malzeme de bayanın elinde.
Yani onlar daha iyi bilir tabii ki.
Eh, onun için bayanla da anlaşır.
Kozaklı pazarımız, ben çok yeri geziyorum. Çok güzel. Gerçekten her şeyimiz tertemiz, mis gibi.
Kozaklı pazarı. Allah razı olsun da.
Evet. <laughs>
Teşekkür ederim. Bereketli olsun. Kolay. Zepsenin fiyatları nasıl? Pahalı mı? Nasıl?
Vallahi zepse fiyatlar her hafta yükseliyor. Hiç düşmüyor ki.
Zepse fiyatları. Alım gücü nasıl abi?
Geçen hafta buyur.
Na, ne, na,
Armut aldım kırk lira.
kırk lira.
Fasulye yüz lira.
yüz lira.
İşte.
Pazarda kabak çiçeği yerini almış.
He aldım.
Hangi köyün?
Kozaklı bura Hacı var.
Burak, Kozaklı'nın. Kabak çekirdeği almış yerini.
Çiçeği almış.
Şey, çiçeği.
Eriklerini
Erik yerli erik diye. Soğukluk getirmiş, kabak da getirmiş annem. Nohut maaşlarına şeyi? Nohut yirmi beş lira.
yirmi beş lira. yirmi beş lira bağısı.
Ha, yirmi beş lira.
Ee, kabak çekirdeğimiz var. Her şeyimiz yerli yani.
Kabak çekirdeği mi? Arkadaşlar Ürgüp'ün yerli armudu pazara gelmiş. Güzelliğine bak. Murat abi kilosu kaç lira?
altmış.
Bu direkt Ürgüp'ün kendi pazarı.
Orijinal, köy, organik.
Orijinal. Organik.
Evet.
Evet, şuna bak arkadaşlar, görüyorsunuz.
Arayan bulamaz.
Bu var değil mi?
İstanbul.
Fiyatlar söyleyebilir miyiz hepsinin fiyatlarını?
Abicim her şey kalite.
Evet.
Fasulye yüz lira. Yerli pembe domates kırk lira.
Evet.
Kozaklı'nın salkımı kırk lira. Üç kuyu domatesi kırk lira.
üç kilo domates.
Üç kuyunun domatesi. Kozaklı üç kuyu.
Üç kilo yerli domates, evet.
Evet.
Meyveler nasıl abim?
Meyveler her şey kalite. Bursa şeftalisi, Bursa nektarisi var abi.
Mustafa dayası var. Üzüm kilosu
Üzüm yetmişe var, altmışa var.
altmışa var.
Şeker gibi üzüm abi.
Bereketli olsun, kolay gelsin abim.
Evet.
Abi nasıl buldun babacığım?
Pazar fiyatları bana göre normal. Halkı bilmiyorum.
Halk da diyor ki abi çok pahalı diye.
Pahalı mı ya? Normal. Adam aldığı gibi satıyor. Ne yapacaksın ki?
Değil mi?
Başka çaresi yok. Alternatif yok yani. Hangi zaman fiyat aşağıya inmiş?
Evet.
Her sene yükselir, her ay yükselir. Bunu bilinçli olmak lazım yani.
Hacı emim. Kolay gelsin, bereketli olsun hacı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
on beş lira ama abi.
Buyur.
Biraz yüksek değil mi abi ya?
Yüksek değil abi. Kalite, kalite, kalite. Kalite olacak. Adam getiriyor ikinciyi on bir liraya, on liraya veriyor.
dokuz liraya değil mi?
Ama beni görüyor, onu görmüyor. O satıyor gidiyor. Ondan sonra diyor ki geri almayaydım keşke diyor. Ben
Kaç lira abla torba yoğurdu? yetmiş lira. Peynir?
Peynir yüz yetmiş beş.
Tereyağı?
Şu peyniri bana ver hadi.
Şey ya tulum peyniri?
Tulum peynirlerimiz iki yüz elliye var.
iki yüz.